Arkadaşlar merhabayın, selam. Attığınız mesajların çoğunu okudum. Ben de sizi çok özledim. Öldün mü diyenler var. Yok, ölmedim. Ama durum böyleyken ne story atmak, ne bileyim ya da komedi yayını yapmak içimizden gelmedi. Ee, bizim içimiz ve vicdanımız çok rahat. Çünkü biz elimizden geleni siz de biliyorsunuz yapmaya çalıştık. Hala yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz sadece bu olayla değil. Allah bize güç verdiği sürece ekibim de ben de yanınızdayız, hiç merak etmeyin. Ama hayat bir şekilde devam. Siz işinize gidiyorsunuz, okulunuza gidiyorsunuz. Bizim de yapmamız lazım. üç dört gün bu acıyı yaşadık. Bu aslında bir ömürlük acı. Ama bizim de yayınlara başlamamız lazım. üç dört gün yapmadık çünkü biz Allah güç verdiği sürece daha çok güleriz arkadaşlar. Beraber Allah ömür verdiği sürece hiç problem olmaz. Ama orada e, rahmetli olan vatandaşlarımız bir daha geri gelmeyecek. Biz bu gece itibariyle yayınlara geri dönüyoruz. Tekrardan hepimize çok büyük geçmiş olsun. Bir kere daha tekrar ediyorum. Dışarıda kalan arkadaşlar İzmir'de. Ekibi bak bir kere daha bırakıyorum burada. Bir şeye ihtiyacınız gıda mıda varsa yazın, yemek sepetinden yollayalım. Bunda utanılacak sakınılacak bir şey yok. Ben de doksan dokuz depreminde dışarıda kaldım. Yani aynı lan sizin öz abinizdim, öz kardeşim. Ne oldu? Tam yaz. Bir şey olmaz, bana girsin bu seferlik ya. Yaz yaz arkadaşım yaz. Vallahi çekinme. Biz burada seni paylaşacak değiliz yemek gönderdik diye. Neyi paylaştık? Yaz. Sonra abone olursun, bir şey olmaz hadi. Hayatım boyunca hiç bu kadar utandığımı hatırlamıyorum. Otoparkın önünde iki tane kız rahatsız rahatsız hareketler yapıyor. Ulan dedim kriz mi geçiriyorlar, nöbet mi geçiriyorlar, biri bir şey mi verdi, koştum yanlarına. TikTok çekiyorlarmış. Ya kırık mısınız siz Allah?